Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir arkadaşlar. sekiz on dört Mayıs haftası Oğlak burçlarımızın tarot açılımını hemen başlatalım, yapalım istiyorum. Bu hafta Esma'da vermek istiyorum Oğlaklara, her burcumuza verdiğimiz gibi ve Rumi'mizden size bu hafta ne gibi bir mesaj mesaj olacak onu da isteyelim. Hemen tarotumuza da başlayalım arkadaşlar. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız, açılımımız bitene kadar arkadaşlarım. Hemen başladık açılımımıza. Hiç vakit kaybetmeyelim. Malum on iki burç devam ediyoruz. <clears throat> Çok pardon. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun oğlaklar. Bu hafta yükselen oğlak, ay burcu oğlak, güneş burcu oğlak arkadaşlarım için açılımımız başlıyor. sekiz on dört haftası için. Hareketli bir haftaya girecek oğlak burçlarımız, olayları aniden ve hızlı sonuç vermesi önemli konuşmalar, çocuk sahibi olma olasılığınız çok fazla, çocuk sahibi olacak oğlak burçlarımız bu haberi alabilir. Ee, güzel bir, e, sevindirici bir haber, çocuk haberi ya da güzel bir haber gelebilir. Ee, çocuk bekleyen oğlak burçlarımız bu hafta öğrenebileceği kadar kadersel olarak şanslı bir zamana girecek. Dilediğinin gerçekleşeceği, tuttuğu, e, düşündüğü her ne varsa bunların olabileceğini, arzu ettiğine kavuşma şansı yakalayan oğlaklar sessiz meditasyonla kazanılan içgörüleriniz söz konusu. Ara vermeye veya daha fazla uykuya ihtiyaç duyan oğlaklar stresten uzak durmaya çalışın bu hafta. Çünkü kendinizi bir suçluluk hissinde, duygusunda hissettiğiniz, hayallere dalan, hayal kuran, korku ve tedirgin olan oğlaklar seçim yapmakta çok fazla zorlanıyor. Maddiyatınız, maddiyatınız tam merkezde. Çabalamak istiyorsunuz. Maddiyatınızı sıkı sıkı tutmak ve kimseye artık yardımda da bulunmak istemiyorsunuz maddi açısından. Çünkü sizler e, biraz maddi konuda akrabalarınıza, arkadaşlarınıza desteğinizden dolayı biraz ağzınız yanmış. Yoğurt, yoğurdu, Artık diyorsunuz ki ağzım yandı, kimseye bu denli yardım etmek istemiyorum. Sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yiyorum dediğiniz bir hafta içinde olabileceğiniz, çözece-, çözebileceğiniz bir sorununuz var arkadaşlar. Başkalarının dramlarından da uzak durun. Bunlar size iyi gelmiyor. Başkalarının sorunları size iyi gelmiyor. Kendi sorunlarınızla haşır neşir olacağınız, kendinize ve etrafınızdakilere karşı da biraz sabırlı olacağınız bir hafta olabilir. Hem kendinize hem de etrafınızdaki insanlara sabırlı olun der bize kartımız. Çünkü sinirli bir haftadan da geçebileceğinizi, çünkü ticaretle, maddiyatla uğraşacağınız ve sıkıntılı, bu maddiyat sizi biraz sıkıntıya götürebilir. Suçluluk duygusu duyan oğlaklar çocuk sahibi olmak ya da çocuk haberi alacak olabileceğiniz bir hafta. Ulaşmak istediğiniz amaç uğrunda uğraş ve çabaya giren oğlaklar çok çalışmanın, emek vermenin, inançları uğrunda mücadele etmenin zamanının geldiğinin ve çok çabanın içinde olacağınızı, akıllı bir yatırım yaptınız. Wow, akıllı bir yatırım yaptınız. Sabırlı olun ve semerelerini almayı bekleyin. İlerlemenizi değerlendirin. İlerlediğiniz o yolda neler yaptınız, ne gibi durumlardasınız, ne gibi olaylardasınız, nasıl bir düşüncedesiniz, nasıl bir duygudasınız, bunu bir değerlendirin ki bir sonraki girişiminiz için planlar yapın. Evet, arayış içindesiniz. Kafanızda bir soru işareti var. Bir engeliniz var. Bu engel her neyse fırtınalı bir sürece sokacak sizi. Bir şeyler var. Hayatınızda o çabaladığınız, o emek verdiğiniz, sev-, her neyse bu maddiyat, çünkü maddiyatın altına çıktı. Maddiyatla bollu bereketli bir süreçten geçecek olan oğlaklar bir e, arkadaşlar şey varsa, ne bileyim miraslık bir söz konunuz varsa onlarla uğraşabileceğiniz ya da onların bu hafta gündemde olabileceğini de bize söyler. Sevinç ve mutluluğu paylaşacak olan oğlaklar kutlamak istiyorlar bu sevinçli haberi. Çok eğlenecekleri keyifli bir dönem içine girebileceksiniz. Vermekten al, vermekten çok almak da artık sizin hakkınız olduğunu düşünüyorsunuz. Değişime direnmeyin oğlaklar. Para biriktirmek ya da para harcamak da aşırıya kaçacak ve engellerinizin olmasından kaynaklı beklenmedik bir kaybınız ya da kaosunuz söz konusu olabileceği kadar tartışma ve uyuşmazlıktan açığa çıkan olumsuz bir enerjiniz söz konusu. Can yakan ve sıkıntıya götüren durumlar bu hafta içinde sizi suçluluk duygusu ya da ticaretle ilgili sıkıntılarınız var ise bunların gün yüzüne çıkacağını ve kadersel olarak da bu hafta şanslı güzel olaylar da olabileceğini bize söyler.
Siz iyi bir dostsunuz. Etrafınızdaki arkadaşlarınıza da iyi bir dostluk, iyi bir arkadaşlık, kontrollü bir şekildesiniz. Zaten oğlaklar kontrolü sever. Hareket edeceğiniz bir durum, bir olayınız var. Yeniden sıfırdan başlayabileceğiniz bir durumunuz, bir olayınız var. Bakalım bu hafta size Rumi'mizin mesajı ne olacak? Maddiyatınızda güçleneceksiniz ama bir durum, bir olayda siz bir suçluluk hissi hissediyor, hissedeceksiniz. Sessiz kalacaksınız bu nedenle. O suçluluk duyduğunuz her neyse sessiz ve meditasyonda ilerleyeceğiniz hayallere dalacaksınız. Ama bu suçluluk duyduğunuz her neyse stres yapıp ara vermek istiyorsunuz. Bu sıkıntılı sürece stres yapmışsınız çünkü eğer stres yapmaya devam ederseniz kendinizde bir takım sıkıntılar doğurabileceğini söyledi kartlarımız. Rumi'mizin mesajı ne Oğlak burçlarımız için? Dinarların altılısı. Yakut sevdiklerinizin sadakasıdır. Artık zamanında gelecek olan bir yardımınız var ya da sizler bir yardım edebilirsiniz. Kendinizi koruma altına almışsınız. <coughs> Cömertle, empati ve umutla ilerleyeceğiniz bir hafta içinde olacaksınız. Dinarların altısı, yani para altılısı. Siz bir dengeli şekilde ilerlemek istediğiniz bir haftadasınız. Yardıma ihtiyacı olanlara maddiyat olarak da yardım edebilirsiniz. Ruhsal olarak da yardıma ihtiyacı olan kişilere ruhsal anlamda da destek olabilirsiniz. Dengeli bir şekilde ilerlemek istediğinizi söyledi bize. Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Bir sadaka verin Oğlak burçları bu hafta. Az da olsa küçük büyük demeyin. Bir sadaka verin. Rumi'mizin mesajı da bu yönde. Bir sadaka verin. Bir çocuğa, bir e, bakıma ihtiyaç duyan bir yardım edin. Ne bileyim bir sadaka verin. Bu hafta böyle bir Oğlak burçlarımıza e, mesaj geldi diyebilirim. Oğlak burçlarımızın bu hafta esmaları arkadaşlar Ya Rafi. Ya Rafi olarak bir hafta boyunca zikredebilirsiniz. Size güzel açılımlara vesile olacak esmanız arkadaşlarım Ya Rafi dedik. Gün sayı yoktur. Bir hafta boyunca zikredebildiğiniz kadar zikredin. Ondan sonra bakalım içinizdeki o ruhsal ruhunuz, düşünceleriniz, güzellikler, nasıl bir olaylar, durumlar yaşayacaksınız. İçinizin rahatlayacağını ve ferahlayacağını siz de yaşayacaksınız ve göreceksiniz. Ya Rafi, gün sayı yok dediğim gibi size güzel açılımlara vesile olsun esmanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.